Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Boğa sezonu başlamadan önce her gün bir coin incelediğimiz serimizin yeni videosuna hoş geldiniz. Sıradaki günün videosunu yorumlarda en çok istenen coin belirliyor. O yüzden istediğiniz coin'i yorumlara yazmayı unutmayın. Ayrıca videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Yeni bir kanalız ve her abone bizim için çok değerli. Bu konudaki hassasiyetiniz için şimdiden teşekkür ederim. Bugün I O T A'ya bakacağız. Hadi videomuza geçelim. Videoya her zaman olduğu gibi Bitcoin'le başlayalım. Ee, Bitcoin'de dünkü hareketle beraber söylediğimiz gibi altmış beş altmış altı bin dolar hareketini gerçekleştirdi. Burada üst, üstteki, e, ara direnç bölgesine geldi. Burada altmış yedi bin dolar bölgesi önemli bir destek, destek ve direnç bölgesi. Burada gördüğünüz gibi sürekli, e, destek, direnç, destek, direnç olarak çok güzel çalışıyor. Bakalım bu altmış yedi bin dolar bölgesini aşması önemli. Bunun üstüne kapanış yapması çok önemli Bitcoin'de. Bugün, e, Ethereum çok geride kaldı. Aslında ben şunu bekliyordum Ethereum'dan. Hani dün Bitcoin'in hareketiyle beraber tamam ezileceğini biliyorduk. Bitcoin dominasyonu yükseleceğini biliyorduk. Bunları tahmin etmek kolay. Ama, e, bugün mesela veriden sonraki günde benim Ethereum'dan beklediğim şey Bitcoin'den biraz daha önce gidip altcoin'leri biraz rahatlatmasıydı. Tamam, altcoin'lerde bir problem yok. Güzel yükselişler oldu ama Ethereum'da bu kadar geride kalmaması lazımdı. Vitalik Buterin gene uyuyor herhalde. Anlamadım onu. Yani bir işe yaradığı yok adamın. Ethereum bu sezonda çok eziliyor yani şu ana kadar. Bu kadar beklemiyordum açıkçası. Ee, bugün bir veri gelecek. Dün de bahsetmiştim. üç buçukta işsizlik haklarından yararlanma başvuruları açıklanacak. Ee, son birkaç haftadır işsizlik verileri, işsizliğin artış yaptığı gö-, gözüküyordu. Geçen haftada mesela işsizlik haklarından yararlanmalar çok yükselmişti. Ee, bakalım bu hafta bir düşüş bekleniyor. Ama tabii ki, e, önceden kestirmek zor veri haftalık açıklandığı için. Şu an için bu konuda bir şey diyemiyorum. Ben sadece, e, tahminimi söyleyeceğim. Yani veriden bağımsız Bitcoin'den beklediğim hareket tahminini söyleyeceğim. Onu söylemeden önce de bugün videoyu erken çekiyorum. Normalde ben videolarımı akşam veri geldikten sonra altı gibi paylaşıyordum. Bu akşam, e, altıda Fenerbahçe'nin basketbol playoff maçı başlıyor. Ona gideceğim. O yüzden videoyu biraz erken atacağım. Fenerbahçe demişken de, e, şunu söylemek istiyorum. Kanalın adını Kadıköy'ün Boğası'na çevirmeyi düşünüyorum fazla büyümeden. Kanalın isminde bir, e, değişikliğe gitmeyi planlıyorum. Bu konu hakkındaki yorumunuzu da yazarsanız sevinirim. Benim, e, veriden sonra hareket beklentim aslında şöyle olacak. Bunu Bitcoin'de, Ethereum'da değil de burada, e, nasıl söyleyeyim? Hani Bitcoin'de de gösterebilirim.
Bitcoin'de hani buradaki e, direnç bölgesinden bir red yiyip mesela veri açıklandıktan sonra burada altmış beş bin, altmış dört buçuk bine şuradaki yine ara bir destek bölgesi gözüküyor bana. Buraya doğru bir hareket bekliyorum açıkçası. Bunun aynı, bunun mesela altcoin'lerdeki sağlamasını şöyle yapabilirim. Burada benim sevdiğim projelerden biri Fantom mesela. Burada direnç bölgesini aştı. Çok hızlı geçti burayı. Burada ben mesela bu bölgeye bir retest bekliyorum. Burada bana bir alım fırsatı vermesini bekliyorum. Aynı şekilde e, Near'da da bu direnç bölgesini bahsetmiştim. Günlükte burayı asla aşamıyordu. Burayı açtıktan sonra bir alım yapacağımı söylemiştim ama çok yukarı gittiği için gün kapanışında alımımı yapmadım. Bir retest beklemeyi e, daha iyi gördüm. Yani daha olumlu olur bizim için. Burada e, bir retesti bekliyorum. Ben veriden sonra coinlerde bir retest gerçekleşeceğini düşünüyorum. E, biz videomuzun konusuna geçelim. I O T A'da da ben direkt önce şöyle başlayacağım videoya. Ben genelde incelemelerimi Binance borsasından yaparım. Çünkü en hacimli borsa Binance borsasıdır. Ama burada gördüğünüz gibi daha eskiyi göremiyoruz iki bin on sekiz Mayıs'tan öncesini. Burada Gate nokta io borsasında daha öncesi var. Benim videolarımda her zaman bahsettiğim, Algo'da da bahsettiğim çift boğa gören coinlerin ikinci boğasında zayıf performans gösterdiği örneğine bir örnekte burada IOTA. I O T A'yı görüyorsunuz. iki bin on sekizde zirvesi hemen hemen altı dolar. Hadi mum kapanışından şey yapalım, referans alalım. Burada dört, dört buçuk dolar diyelim. iki bin on sekiz boğasında buralara kadar gelebilmiş ama iki bin on yedi, iki bin yirmi bir boğasında en fazla gördüğü fiyat iki buçuk dolar olmuş. Yani ikinci boğasında zayıf performans vermiş. Şimdi e, Binance'daki grafiğimize dönelim. Yani dediğim gibi bu e, coin, hani I O T A'nın teknik ekibi, sahipleri, şirket büyük bir revizyona gitmediği sürece, büyük bir yeniliğe gitmediği sürece yani I O T A'da e, iki buçuk dolara gelmek bu boğa sezonunda büyük bir, hani nasıl söyleyeyim, büyük bir başarı olur. Ben gerçekleştirebileceğini de düşünmüyorum. Yani en fazla geleceği iki buçuk dolardır. Hani üç doları görme imkanı benim için yok. Direkt girişte bunu açık açık söyleyelim. Hani e, piyasasının, boğa piyasasında da hani almayı düşünmem. Dün mesela Birkan arkadaşımız bu koyu yorumu yazdığında ben I O T A'yı açıp baktım ve alım bölgesindeydi. Burada tam böyle bir destek bölgesindeydi. Ama burada alımımı gerçekleştirmedim çünkü elimde tutmayı düşünmüyorum. Tabii ki ben burada yatırım tavsiyesi vermiyorum. Herkesin yatırım kararlarını kendi almalıdır. Bunu da tekrar tekrarlamış olayım bu vesileyle. Burada e, haftalıkta bu yirmi sent bölgesi her zaman gene önemli bir bölgeymiş. Burası tam bir alım fırsatı aslında. Dediğim gibi.
Günlükte de e, burada böyle bir otuz sentte ara direnç bölgesi var. Çok güzel. Burada muhtemelen e, Bitcoin hareketiyle yirmi sente bir testten sonra muhtemelen bu otuz sente doğru otuz sente doğru ilerleyecektir. Ama bu coin'in şu an için yani buradaki en önemli destek bölgesi burası. Şu bölgenin altındaki bir kapanışı elimizden çıkarmamız lazım yirmi sentin, on dokuz sentin. Ee, yukarıda da en önemli direnç bölgesi şu an için. Yani bu coin'de bir boğa sezonu başlayacaksa bu coin'in boğa sezonu buradaki otuz yedi otuz sekiz bölgesinin üstündeki güzel bir haftalık kapanıştan sonra başlayacak. Burada görüyorsunuz zaten geçen boğanın başlangıcında da e, buradaki e, otuz yedi otuz sekiz bölgesine bir retestten sonra yükseliş başlamış. Burada da e, ayının artık sonlarına doğru sürekli buralarda bu bölgeye geçmeye çalışmış ama bir türlü otuz sekizin üstünde bir güzel bir kapanış yapamamış. Yani bu coin'i ya burada yirmi sent bölgesinde alacaksınız ya da ben çok garanticiyim, boğa sezonu gelmeden coin almam diyorsanız da buradaki otuz yedi otuz sekiz bölgesinin üstündeki bir haftalık kapanışta bu coin'i, coin'i almak istiyorsanız alabilirsiniz. Ama dediğim gibi ben değerlendirmeyeceğim. Ee, daha daha da söylenecek bir şey bulamıyorum yani. Değerlendir, kendim değerlendirmediğim, önermediğim için yani en önemli destek ve direnç bölgesi buralar. Yani buranın altına düştüğü zaman elden çıkarmak lazım. Burası güzel bir alım bölgesi. Burası da güzel bir alım bölgesi ama haftalıkta gördüğünüz yani otuz yedi otuz sekiz çok de güçlü bir bölge. Buradan aldınız diyelim. Buranın altında bir haftalık kapanış yaptı. Direkt elinizden çıkarmanız lazım. Ee, söylemek istediklerim bu kadar. Bu Kadıköy'ün boğası olarak kanalın adını değiştirme meselesini yorumlara yani fikrinizi yazarsanız sevinirim. İstediğiniz coin'i de yorumlara yazmayı unutmayın. Sonraki gün onu inceleriz. Ee, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmazsanız da sevinirim. Hepinize iyi günler diliyorum.